Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birkaç bir şey aldım, onları göstereceğim. Böyle tatlış bir pakette kendime bir şey aldım. Şimdi size neler aldığımı göstereceğim. Bu abur cuburları ablam istedi, ablama aldım. Neyse ki abur cuburda vergi yok. O yüzden ilk başta neler aldım göstereyim. Bunların, e, bunlara hepsine ne kadar verdiğim e, hatırlamıyorum tam ama çok da ucuz değil arkadaşlar. Şöyle bir şey aldım. Bu meyve galiba. Böyle bir şey. Sonra ablam süt istemişti. Süt aldım. Kendime bu arada hiçbir şey almamam peki. Abur cubur olarak. Yani burada yediklerim yeterli olur diye düşünüyorum. Böyle bir şey aldım. Sonra şu Bo- Boys Over Flowers'ta izlemiştim bunu. Ee, bunları ablam istediği için aldım arkadaşlar. Ben de bu pirinç keki galiba. Pirinç şeyi bu. Böyle bir şey aldım. İşte. Sonra şöyle bir içecek aldım. Ağırlık yapmasın diye valizime hafif şeyler aldım daha doğrusu. Diyeyim size. Şöyle bir şey aldım. Sonra böyle bir şey aldım. Böyle bir şey. Ne olduklarını bilmiyorum bu arada. Aa, bu ne? Arkada çıkartma var. Böyle bir şey aldım. Arkada da böyle oyun şeyi var galiba. Şöyle bir şey aldım. Bunda ne olduğunu bilmiyorum bu arada. İçinde oyuncak falan bile çıkabilir herhalde. Şöyle bir şey aldım. Şöyle bir şey. Böyle bir şey. Sonra şöyle bir cips aldım. Cips aldım. Sonra bakıyorum hemen yine böyle bir şey aldım arkadaşlar. Yine ve yine şöyle bir şey aldım. En acılı ramyon aldım. Bayağı acılı bir ramyon. Sonra böyle bir şey aldım. Bu ne bilmiyorum. Abur cubur işte böyle bir içecek aldım. İçecek çok fazla almadım. İki tane aldım. Çünkü ağırlık yapıyor valizim o yüzden. Mochi aldım. Mochi. Sonra bakıyorum hemen. Şöyle bir cips aldım arkadaşlar.
Aldığım abur cuburlar bunlar. Bunları yerleştireyim diyorum. Çünkü iki üç gün sonra falan zaten gitmiş olacağım yani. O yüzden yerleştireceğim. Şu paketler o kadar güzel ki ya. Gerçekten. Bak paketler çok güzel. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Bayılıyorum. Seviyorum yani, güzel. Evet, aldıklarım bunlar işte arkadaşlar. Bu şekilde bir alışveriş yaptım kısacası. Size de söyleyeyim dedim. Ee, bu arada şey, e, marketlerde hani Kore'ye gel gelmeyi düşünenler için falan marketlerde sim kartı satılıyor. Hani telefon Kore sim kartı ve harici bir de e, Akbil, yani Türkiye'de Akbil var biliyorsunuz. Akbil'e basıyorsunuz metro için ya da işte şey için. Burada da e, bir kart var. Onu da yine e, Akbil için, yani otobüs ticket, tek seferlik biletler de var. Onları başka bir makineye atıyorsunuz ve para alıyorsunuz kullandıktan sonra. Ben kısa kaldığım için tek, tek seferlik biletler alıyorum ama uzun süreli kalacak olanlar için Akbil tarzında bir şey var. O da marketlerde satılıyor yine. Sim kartı da marketlerde. Bu Akbil tarzında şeyler de marketlerde arkadaşlar. Ben çok yoruldum. Bugün de işte son gezimi bitirmiş oldum. Yarın yarın için yani iki gün var. Şurada zaten otuzunda e, bineceğim uçağa. yirmi sekizde yirmi dokuzu kalıyor. yirmi sekizde yirmi dokuzunda da büyük ihtimalle bakarım, yani bir yere gideceksem nereye gideceğimi falan araştırırım. O şekilde yaparım. Çünkü şöyle görüyorsunuz şurayı. Yani bitti. Gezim bitti arkadaşlar. Bu kadar yani. Yarın ne yapacağım bilmiyorum. Yine evde durmam herhalde. Sonraki günde yine evde durmam. O yüzden diyorum ki yine bir yerlere gideyim. Araştırıp yani. Bunları da yerleştireyim. Çünkü bir daha zorluk çıkartmasınlar bana. Hiç zorlanmak istemiyorum yani. Onun harici kendi aldıklarımı da yerleştireyim. Bunları gizlice sokmaya çalışacağım yani. E, çünkü vergi isteyen ürünler de var bende. Videosunu çektim size zaten. Belki yüklemişimdir bilmiyorum ama o ürünleri işte e, saklamam gerekiyor açıkçası. O yüzden çantama bir şekilde koyacağım yani. Buraya saklayacağım bunun altına. Öyle arkadaşlar, yani söyleyeceğim başka, tarihi evlere gittim bugün, müzeye gittim. E, güzel resimler falan çekindim. Baya güzel bir gündü yani. E, öyle arkadaşlar. Güvenlik olarak da Kore güvenli bir yer ya genel olarak. Kimse kimseye, yani Kore'de ben bir videoda izlemiştim. Yabancılara çok fazla kimse bulaşmıyor. Hani bir olay oluyorsa Korelilerin kendi arasında oluyor diye biliyorum ama zaten de öyle arkadaşlar. Yabancılarla çok olaylar olmuyor. Hatta hiç neredeyse. Çok çok nadir olaylar oluyor yani.
O yüzden içiniz rahat olsun gelecek olanlar için falan. Ben bir daha gelir miyim bilmiyorum. Çünkü Japonya falan var. Başka bir Asya ülkesine gidersem ya Japonya'ya giderim ya da Çin'e giderim. Çin'i de beğendim çünkü. Onun harici Avrupa ülkelerine bakarım işte ya da e, daha böyle İsviç, İs, İsviçre ya da e, İsveç, Norveç, İsviçre ya da Londra falan öyle yerlere bakarım diye düşünüyorum tamamıyla. Böyle arkadaşlar alışverişim. Bunların hepsini ablama aldım. Kendime hiç abur cubur almadım yani. Böyle işte çok yoruldum aşırı. Bugün yine geç uyandım biraz ve o yüzden <laughs> yorucuydu. Bilmiyorum kaç video çıkacak. Bir sürü video var. Bir sürü arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek kadar bir sürü video çektim. Yani on videoya belki gelmiştir yani. on video olur yani, öyle söyleyeyim. Hepsini editleyeceğim. Editlemeyi de şeyde yaparım diye düşünüyorum. on saatlik bir uçuşum var. iki buçuk saat Pekin'e uçacağım dönüşte. otuz Ocak'ta bindiğimde. Sonrasında gece aktarma olacak. Gece aktarmayla da on buçuk saat İstanbul Havalimanı'na uçacağım Pekin'den. on buçuk saat vaktim olacak. O on buçuk saatte diyorum ki video editlerinin hepsini bitireyim diyorum. Yani yapabilirim açıkçası öyle bir şey. Öyle arkadaşlar, bu şekilde yani. Bir de e, benim için China Airlines, yani China Southern Airlines ile uçtum. Sürekli her saat başı su falan dağıtıyorlardı. İnsanlar susuyor olabilir ya da ağzı kuruyor olabilir diye. Bence bu çok güzel bir düşünce. Gelirken bir sıkıntı yaşamadım. Biraz zorlandım sadece Asya ülkesine geliyorum diye. Çünkü Türk olmam hasebiyle biraz bocalamış olabilirim. Yavaş yavaş alışıyorum işte şu anda. Mesela bu, burada şu anda beşinci günüm filan ya da dördüncü günüm galiba aynen. Ve yavaş yavaş alışıyor gibiyim arkadaşlar. Ama burada kalıcı değilim. O da var yani. Öyle arkadaşlar. O zaman videoyu burada bitireyim. Ben dinlenmem gerekiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.